Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir makine ile karşınızdayım. Makinenin ismi HectoR 7500. Bu seferki makine farklı bir konsepte gelmiş. Makine gayet şık, güzel. Aslında Wahl'den esinlenmiş ama bu makine Japon markası dostlar. Dişi çok iyi, motoru çok güçlü, şarjı çok güçlü dostlar. Evet dostlar, tarakta da yeni bir yenilik yapmış bu makine. Mıknatıslı yapmış. Yani makinede mıknatıs var dostlar. Artı kitlemeli. Hem mıknatıs hem de kitlemeli. Biliyorsunuz Japonların kafası iyi çalışıyor. Adamlar hem kitlemeli hem de mıknatıslı yapmış, düşmesin diye. Emniyet için çok iyi düşünmüşler yani. Biliyorsunuz Japonlar zeki insanlar. Bizim gibi Türkler kadar olmasa da zeki yani Japonlar, biliyorsunuz. Tarak bu şekilde dostlar. Burada mıknatıs var. Tarakların kaybolmaması için birbirini kilitliyor dostlar. Yani adamlar her şeyi düşünmüşler. Sesi gayet az. Pil gücü 2 saat dostlar. Ayar kavramı yine aynı dostlar. Yandan. Dişi tamamıyla çelik, oksitlenme kesinlikle olmaz dostlar. Bunu da söyleyeyim. Oksitlenme, takılma, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tamamıyla çelik dostlar. Şimdi makineyi tam detaylı size anlatacağım. Evet dostlar, daha yakından incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi makinenin içeriği gözüküyor. Dişi de bu şekilde dostlar. Tamamıyla çelik. Ayar 5 kademeden oluşuyor. Yani 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5 milim gördüğünüz gibi. Dişi çok sağlam dostlar. Tamamıyla çelik, paslanma, oksitlenme kesinlikle olmaz. Makinenin iç aksamını görüyorsunuz dostlar. Kıl kesinlikle barındırmıyor. Bu makineyi aldığınız zaman bol bol yağlamanız gerekiyor. Zaten bütün makinelerde aynıdır dostlar. İlk aldığınızda bol bol yağlamalısınız. Şarj girişleri dostlar kablolu. Şarj cihazı da 2 metre kablosu var. Tam 2 metre dostlar. Şarj aleti de gayet başarılı. Buraya ışık sensörü koymuşlar. Evet, gördüğünüz gibi ışık sensörü var. Dişin alt kısmı da gayet başarılı dostlar. Takılma, çekme, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi dostlar, mıknatıs yapmışlar. Yani saç keserken kesinlikle düşmez. Bakın. Yani Japonlar bunu çok iyi düşünmüşler dostlar. Makine gayet ele şık oturuyor yani. Tarak hem mıknatıslı hem de kitlemeli dostlar.
Kablo girişli. Yine her zamanki olduğu gibi makinelerde de 5 numaraya kadar tarak var dostlar. Biliyorsunuz tarak yükseldikçe kesim zorlaşır makinede dostlar. Kesimi gerçekten çok iyi. Bir hafta önce almıştık, test ettik. Testi başarıyla geçti dostlar. Evet dostlar, makineyi yakından inceledik. Ev için ideal midir diye soruyorsanız ev için kesinlikle idealdir dostlar. Şarj aleti 2 metre dostlar. Yani şarj aletinden sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa onu da düşünmüş Japonlar. Dediğim gibi bu makineyi çok güzel tasarlamışlar. İçinde kesinlikle kıl kaçmıyor. Kauçuk kavramı koymuşlar. Yani dediğim gibi Japonların kafası bizim kadar çalışmasa da çalışıyor yani. Kutusu da bu şekilde dostlar. Yani ev için alınır mı? Kesinlikle alınır dostlar. Evet dostlar, bu makine ile ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.